Burası mı la acaba?
Burası.
Nereden anladın lan?
Ulan kapının sağındaki camı kırmışlar, görmüyor musun?
Ulan ben şimdi sizi...
Abi, ne yapıyorsun lan? Çocuk ellerinde lan. Böyle olmaz. Kimseyi uyandırmadan hareket etmemiz lazım.
Abisinin angut kuşu gibi elimiz bomboş geldik. Bir alet edevat bir şey alaydık ya.
Bence bu adamlar kesin silahlı.
Yani.
Arabada bir şey yok mudur ki la?
Dur lan dur, ben bir bakacağım dur. Ah, çok güzel. Bak şahane. Çadır var, olta var. Dere kenarı ya zaten burası. Çadırı kuracağız. Oltanın ucuna parayı tutacağız, salacağız. Ondan sonra çocuğu çekeceğiz cırrrr diye. Ne dedim yok sen arabada?
Benim aklıma bir şey geldi.
Heh. Çok güzel. Ben de ne zaman burnunu sokar diyordum, buyur.
Yahu çocuğa bu kadar yaklaştık, belki de aklıma gelen plan işe yarayacak.
Ya Esin, biz seninle ne konuştuk? Karışmayacaksın hiçbir şeye ya. Tamam bırak. Öyle anlaşmadık mı?
Ne anlaşmadık, bakarız demiştim ben.
Ya tamam ben baktım olacak gibi değil işte ya. Allah Allah. Sen kalıyorsun burada.
Ya sizin levyeyle silahlı adamların üzerine yürümekten başka bir planınız yok. Kaldı ki levyeniz bile yok.
Ya tamam ben düşüneceğim, bir yolunu bulacağım. Tamam sen gelmiyorsun.
Geleceğim. Ne yapacaksın? Bağlayacak mısın beni?
Bağlayacağım lan. İp yok mu lan arabada? Bağlayacağım.
Abisinin siz tartışırken çocuk askerlik yaşına gelecek ya.
Evet. Ya şu anda vakit kaybediyoruz. Unuttun mu? Zamana karşı oynuyoruz ve senin inadın yüzünden şu an vakit kaybediyoruz.
Ha benim inadım oldu şimdi. Ya sen kendin gençlik gibi şey yapıyorsun, şey yapıyor da ve ben inat ettim oldu yani.
Şevkat, bence Esin'i dinleyelim. Bak, biz erkekler çok çabuk karar veririz ve yüzeysel düşünürüz ama kadınlar çok sağduyulu ve detaycı yaklaşabilir.
Sus lan! Bir susun ya. Şevo ne yapıyorsun? Manyak mısın, rahatsız mısın? Neyin peşindesin? Kurban olayım sana ya. Bırak bir kız anlatsın. Belki mantıklı bir planı var kardeşim. Bir dinleyelim ne olursun ya.
Yahu bir dinleyin evet. Bak söz veriyorum senin gölgenden bile ayrılmayacağım.
Ya tamam söyle neymiş?
Heh, tamam. Bak şimdi ben diyorum ki Şevkat'le biz ikimiz bir bahçede.
Abi bir baksana şuraya.
Ne iş lan bunlar? Tayfun, yukarı çıksınlara söyle. Çocuğun gıkı bile çıkmayacak. Halit sen gel benimle. Sakla şunu.
Ay pes yani Ergün. Bir çadırı kurmayı başaramadın. Şunu şöyle şöyle yaptırsana yahu.
Vallahi Gülizar Hanım, siz orada dırdır edeceğinize birazcık ucundan tutsaydınız, yardımcı olsaydınız.
Yani biz burada güya araştırma yapacağız. Sen daha bir çadırı bile kuramıyorsun Ergün. Ya bilim dünyasının yüz karasısın.
Hayırdır, ne oluyor burada?
Ay sormayın beyefendi, bir çadırı kuramadı eşim gördüğünüz gibi. Biz bir araştırma için geldik. Fakat Ergün Bey sağ olsun çadırı kuramıyor. Güya bir de profesör olacak.
Kusura bakmayın da Gülizar Hanım, yani biz doktora tezimizi çadır kurma üzerine vermedik. Hayvan bilimcisiyiz biz ya, bilime hizmet ediyoruz. Burada hayvan bilimcisiyiz diye börtü böceğin arasında yatacak halimiz yok ya.
Ne arıyoruz burada? Siz kimsiniz?
Beyefendi biz eşimle beraber bir araştırma için geldik. Zooloz.
Ne oluk?
Zoolog. Yani hayvanları araştırıyoruz. Öküz, at, ayı, börtü, böcek, çakal ne varsa hep komple araştırıyoruz.
Buraya da hani belki yeni bir tür böcek keşfederiz diye geldik ama ne mümkün. Eşim bir çadırı bile kuramıyor.
Kardeşim burada çadır madır kuramazsın.
Beyler, ters bir şey yok değil mi? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Muhtar, olay bu tarafta, bu tarafta. Olay bu tarafta.
Esin gözlüklerimi aldı. Bilmiyorum.
Muhtardan ebedi olarak kurtulabiliriz ha.
Susun lan.
Muhtar. Ne, bir şey demedim ya.
Sus lan.
Tamam.
Sus artık ya.
Şş, bana da anlatın.
Ya beyefendi, bizden size bir zarar gelmez. Bu bölgede yeni bir çakal türü keşfedilmiş de biz şimdi bir tuzaklama yapacağız. O çakalları yakalayıp inceleyip geri şey yapacağız yani.
Kardeşim burası özel mülk, görmüyor musun? Çadır madır kuramazsın. Yürü git.
Gidemeyiz. Gidemeyiz. Ergüncüm, hayatım beyefendilere ürik asitsel bir problem yaşadığımı söyler misin?
<laughs> İlahi Gülizar Hanım yani. Hep de bir akademik dilden konu. Ne anlasın beyefendi akademik dilden. Çişi gelmiş de beyefendi. Hayatım yapsana bak, burada tabiatın içindeyiz. Yap istediğin yere, tabiat alır sonuçta, kabul eder değil mi?
Asla yapamam Şevkat. Davranayım sana diyorum ama Ergüncüm beni çileden çıkarıyorsun. Vallahi şimdi avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Aman aman bağırmayın hanımefendi. Toplayın pılınızı pırtınızı. Otele motele gidin. Orada giderin ihtiyacınızı gidereceksiniz.
Ergün, hayatım beyefendileri otele kadar tutamayacağımı izah edebilir misin?
Edeyim. Beyefendi otele kadar tutamıyoruz. Böyle bir özelliğimiz var. Kusura bakmayın. Ya sizden rica etsek hanımefendi 2 dakika şurada sizin evin lavabosunu bir kullansa da ondan sonra biz pılımızı pırtımızı toplar gideriz. Ha?
İyi buyurun. Ama elinizi çabuk tutun.
Tamam, tamam muhakkak. Zaten şimşek hallederiz biz hemen. Paket, ya şey, tamam buyurun.
Aga vallahi helal olsun Esin'e biliyor musun? Planı işe yaradı galiba. Ne yaptılar ettiler girdiler lan içeri görüyor musun?
Ben görmedim.
Ben sana özet geçeceğim muhtar, merak etme.
Bir susun lan. Bir susun lan.
Ha. Öğrenci evi herhalde ha, kapı pencere açık.
Muhabbete gelmediniz buraya. Tayfun, bayanı tuvalete götür.
Abi tuvalet üst katta.
Sen de eşlik et.
Evet, yalnız şöyle bir durum var. Hanımefendi kendi başına yapamıyor da benim mutlaka kapının önünde durmam lazım ya. <laughs> Vallahi beyefendi Allah sizi inandırsın. Ömrüm böyle tuvalet kapılarında beklemekle geçti. Benim kucağıma da veriyor çantayı, ben böyle. O yüzden.
İyi, siz de gidin.
Hah, tamam.
Lan nereden çıktı bunlar başımıza?
Abi bırak işlerini görüp gitsinler ya. Ekstradan bela almayalım başımıza.
Ergün.
Efendim hayatım.
Sakın bir yere ayrılma hayatım, olur mu?
Tamam Gülüzer'cim sen gir, ben burada kapıda beklerim. Heh. Gir. Ha, kapat kapıyı da. Tamam. Esin. Esin aç kapıyı.
Nasıl bayılttın sen bunu?
Gazozuna ilaç attım. Laf. Nasıl bayıltacağım? Bir yeminli hareket vardı, onu yaptım. Şey yaptım işte. Girsen içeri, şunu taşıyak içeri.
Aga ne yaptılar acaba ya?
Herhangi bir gürültü patırtı kopmadığına göre bence her şey yolunda.
Görmüyor ya, kulağa yükleniyor. Muhtar. Görüyor musun? Şaka yaptım. Şaka yaptım. Göz demek muhtar.
Sık iyice sık sık.
Sen burada bekle, tamam mı? Kendine gelirse falan şu sopayla vur kafasına bayılt tekrar.
Bir şey olmaz mı?
Ya yok bir şey olmaz bunlara ya. Ya bir de bu tuvalet üst katta üst katta falan deyince böyle bir panikledi. Demek ki çocuk buralarda bir yerde. Ben bir gideyim çocuğa bakayım. Sen de burada dur. Kapıyı kilitle bir yere ayrılma, tamam mı?
Tamam ne olur dikkat et Şevkat.
Sen merak etme, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.